Hepinize selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Yolda serisinin Dur yapma dördüncü bölümünü çekiyoruz. Yanımda Dear Fat Mustafa var. Hoş geldin Mustafa.
Hoş bulduk.
Nasılsın? İyi misin? Nük'te oynuyoruz. Haydi alalım inşallah.
Hayda.
Alamadık.
Alırız alırız. Adam girer girmez H S attı ya namussuz.
Vay namussuz vay. Biraz Pump Gaming oynayacağım. Bakalım olacak.
seksen dört.
G G. Vay. Nasıl okey bro.
Adam zengin bro.
Şöyle biraz daha yapayım da resim almamda yardımcı olur. XANTARES falan diyor.
Missus XANTARES. XANTARES hayranıdır.
Bir öldü. Bir daha aynı yerde.
Oğlum bunlar zengin adamlar lan. mister XANTARES.
Benim burada aşağıda.
Neyse sikeceğim ama. E, geri zekalısın sen ya.
Kardeş ya. Sen nereye bakıyorsun? Adam burada ya. Bir ses kas ya. Nereye bakıyorsun?
Ben diğer tarafa bakıyorum. Desene bana oraya bak diye.
Of. Adam bir de tarayamıyor. Dur. Molotof attığım yere.
İki salak da orada.
Ölmedi mi? Ölmez ki.
Ay.
Oy helal.
Ay, ela. Al lan al. Bunu oyna, bunu oyna. A K oyna sen, A K oyna.
Oğlum aldım ben aldım. Gerizekalı. Dur son kere.
Soldan gelecek. Sana nasıl iyiydi?
yirmi.
Ya.
Oğlum sen ne ara sekiz, ne ara sekiz adam vurdun ya? Daş, taşak mı geçin oğlum ben?
Al Deagle al. Al al, hatta bunu oynasın. Ben M dört oynuyorum. Yok karşı taşak geçmiyor. Kanka A, A K kırk yedi vurdum. kırk iki vurdum orada. Oha. Kaç canım vardı lan?
yirmi altı vurmuşum. Benim yirmi altı canımı ne kalmıştı ya?
Adam uçak aşağı vurdu ya lan.
Her yani illa Deagle mı çekelim ya?
Yani. Adamlar Deagle da sekme yok mübarek. Köşedeyim ben. Tuttum.
Tamam.
Kanka nükleer bombanın oraya geç. Bombanın oraya geç. Benim bu taraftan adam. Lan. G L F. <clears throat> Bu el almamız lazım.
Bir flash'a giriyoruz mu?
Girerek smoke da aldım ben.
Güzel.
Flashbang.
Kır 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 kır. Ananı sikeyim, öleceğim.
Smoke.
Bir öldü. Biri yukarıda. Aşağı indi.
E yeter çalma lan. Şerefsiz gel buraya.
Ah. <laughs> Kulağıma vurdu.
Lan.
<laughs> P doksan hani pushlayalım lan bir.
They fear us already. Throwing a decoy.
Tamam.
Ölmedi lan.
Peki sen camdan girdiğini görmedin mi?
Camdan çok hızlı girmiş hacı, duydum.
Duymadın mı?
Cama baktım ben zaten, direkt buraya baktım. Hızlı girmiş.
Camdaki adamı zaten ben vurdum. Bot. O camdaki gelmedi, kapıdan geldi o.
Oğlum bir kişi daha ben kırıl
We must defend this land.
kırıldığını duydum ben.
Diğeri de sağında. Sağında. Aman okudum. Ya oğlum buraya kadar, o şuraya kadar shit yani sonra yardırdın mı? Şaka mısın lan?
<laughs> Şaka mısın lan? Şaka yok kanki.
Flashbang out.
Bir S S C. Helal. S S C zannetmişim lan ben adamları.
S S C ya. Anla fakir. Paran yok.
Var lan bende. Senin parana mı ihtiyacım var?
Kes lan, benim parama ihtiyacım var tabii.
Yavşak.
Throwing a flashbang.
Sıçtın şu an. Yarım saat kör oldum.
Throwing a flashbang.
Diğer G G. O da G G.
La oğlum niye çalıyorsun? Yeter lan.
<laughs> İzledi.
Beş kez adam çalmış ya.
Ya oğlum sus. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Peace.